Merhaba arkadaşlar, ben. Bugün sizlerle beraber pelerin ve gözümdeki bu gözlükü alacağız. Gözlük için Caka'dan görev alıyoruz. Bize on savunma eğitim olma görevi verdi. Caka'nın arkasındaki mavi yere giriyoruz. Buraya girmeseniz de olur, ben öylesine girdim. Üçüncüyü on savunma yapın, birer birer verecek, benim petim var diye bana ikişer ikişer veriyor. Yeniden Caka'nın yanına geliyoruz görevimiz bittikten sonra. Konuştuktan sonra bize paranı verecek, parayı verdiyse maskeyi almışsınız demek. Yeniden buraya geliyoruz, patron Yama'dan görev alıyoruz. Bize iki kez savunma görevi verdi. Sabaha kadar görev yapmayayım diye Caka'nın yanına gidip ondan kolay görev alarak para kasıyorum. Şimdi o varoşu dövmeye gidiyoruz. Görevimizi bitirdik, Caka'nın yanına gidiyoruz. Buraya gelip savunma gücümüzü parayla artırıyoruz, böylece bize artık on birinci artı veriyor. Kalan bir nokta otuz altı K paramızı kasıyoruz. Ve bitirdik, şimdi pelerini alma zamanı, yine paranızı verdiyse pelerini de vermiştir. Ben on üç tane eksik yapmışım, bir tane yapıp aldım. Görüşürüz, kanala abone olup atmayı unutmayın.